Değerli arkadaşlar selam. Şimdi ISYAT, İş Yatırım Ortaklığı üzerinde teknik analiz yapıyorum. Arkadaşlar son 1-2 hafta içerisinde benden hisse analizi isteyen arkadaşlar oldu. Bu arkadaşlar Türk Hava Yolları, Karsan, Natürel Gaz gibi hisselerde analiz istediler. Bir arkadaş ISYAT dedi, şimdi onu yapıyorum. Başka bir arkadaşım hangi durumlarda sat yapalım, hangi durumlarda al yapalım şeklinde bir soru sordu. Arkadaşlar uzun süreli temel analiz isteyen bir takipçim oldu. Temel analiz daha detaylı, daha uzun olursa izleyebileceğini, teknik analiz ile fazla ilgilenmediğini söylüyor bu arkadaşım. Bir başka değerli takipçim biyoenerjiden söz etti. Değerli arkadaşlar, istekler arasında iş yatırımı da bugün değerlendirelim. Arkadaşlar iş yatırım burada görüldüğü üzere 4 lira civarında bir zirve yapıyor. Aşağıya doğru geri geliyor. Bu geri geliş yaklaşık 2,5 TL seviyesine. Burada dikkat etmeniz gereken şey şuradan itibaren müthiş bir hacim yükselişi yaşanıyor. Bu geri gelişte hacim adeta çöküyor. Arkadaşlar bu içerisinde bulunduğumuz 2022 yılında hisse 2,5 liradan 5 liraya gelirken hacim burada görüldüğü üzere oldukça düşük. Hacim 2 liradan 4 liraya giderken adeta bir patlama gösteriyor. Fakat 2,5 liradan 5 liraya giderken oldukça düşük bir hacim ile bu 5 TL üzerine gelinmiş durumda. Arkadaşlar bu durum biraz manipülatif gözüküyor. Bu kağıdın büyük planda ayıların elinde olduğunu özellikle 2022 yılında gözlemliyorum. Ve burası şu 5 TL'nin üzeri 4 liranın üzerinde olduğu gibi eşit şekilde bir zirve noktası olarak gözüküyor. Şimdi süratle haftalık grafiğe alıp bakalım. Burada da aynı şekilde şu 4 lira seviyesi bu 5 TL'nin üzerine çıkıldığı seviye gibi benzer bir psikoloji içerisinde. Üstelik burada negatif faktörler daha fazla. Hacim daha düşük arkadaşlar. Bu içerisinde bulunduğumuz yıl şu şekilde 3 dalga hareketi ile bu noktaya gelinmiş. Yukarı gidişlerde çok ani hareketler ama düşük hacimle gerçekleşiyor. Eski hacimleri burada dört gözle aranır. Arkadaşlar bir de günlük grafiğe bakalım. Burada küçük hacim patlamaları görüyoruz. Şu yukarıya sıçrayışta hacim birazcık artıyor. Şu anda yine bir zirve noktasında olduğunu, ayıların kontrolünde olabileceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Yalnız şöyle bir durum var. En azından Ocak ayının birinci, ikinci haftasına kadar piyasa hareketli olabilir. Bu nedenle ben burada bu kağıdın da Hızlıca geri gelebileceğini düşünmüyorum. Ama eğer geri gelecek olursa bizim destek noktamız 4 TL civarı arkadaşlar. 4 TL bizim destek noktamız gibi gözüküyor. Ancak piyasa uzun süren bir durgunluğa girerse, zamana yayılan bir durgunluğa girerse asıl destek 2,5 TL civarıdır. Bunları göz ardı etmeyelim değerli arkadaşlar. Desteklerimizi ortaya koyduk ve teknik olarak kağıt üzerindeki düşüncelerimi söyledim. Şimdi bu kağıdın iş yatırım ortaklığının bir de bilançosuna bakalım isterseniz. Arkadaşlar burada toplam varlıklar 293 milyon lira. Hasılat geçen yıl 140 milyon lira, bu yıl 196 milyon lira. Fazla bir büyüme gözükmüyor. Arkadaşlar satışların maliyeti 137 milyon lira hasılattan çıktığında 58 milyon 633 bin TL kar elde edilmiş. Geçen yıl bu 27 milyon TL imiş. Ticari faaliyetlerden brüt kar ikiye katlanmış. Esas faaliyet karı zararı 53 milyon lira. Burada herhangi bir başka gider olmadığı için bu 53 milyon lira net kar olarak ortaya çıkıyor. Geçen yıl net kar 24 milyon lira. Şimdi burada bu rakamlar ile oranlara bakmak lazım. Arkadaşlar şirketin aktifleri toplamda 293 milyon lira dedik. Bunun aktif devir hızı 0,71. Aktif devir hızı 1'in altında arkadaşlar. Aktif karlılığı hasılata vurduğunda burada %12 gibi bir rakam çıkıyor. Net kar marjı %17. Öz sermaye karlılığı da demin öz sermayeyi burada görmüştüm. Öz kaynaklar 287 milyon lira idi. Bu elde edilen kar öz kaynaklara göre %19. Arkadaşlar uzun vadeli yatırım için çok çekici bir hisse değil ama çok kötü de değil. Şirket biraz daha etkin olabilirdi. Geçen yılın 9 ayına göre büyüme oranı %39. Arkadaşlar iş yatırım finansmanında kullanılan öz kaynaklarına göre yüksek kar elde edemiyor. Verimli bir şirket olarak gözlemlemedim. Koyulan 1 lira için 20 kuruş kazanıyor. Bugünkü banka mevduat faizinin de altında kalıyor değerli arkadaşlar. Şimdi burayı kapatalım. Teknik olarak toparlarsam yine bu yıl yaşadığımız yükselişin biraz manipülatif, düşük hacimli, daha çok ayıların kontrolünde olduğunu söyleyebilirim. Bu benim şahsi değerlendirmem. Bir de dolar bazında bakalım. Evet, şu an bakıyorum. Arkadaşlar şurada bir direnç var aşağı yukarı. Burası ortalama hareket ettiği seviye dolar bazında. 0,35 dolar seviyesi. Bunu biraz kalınlaştırırsam şöyle göze daha iyi batsın. 0,35 dolar seviyesinde direnç var. Belki buraya götürelim diyebilirler. Çünkü şurada başlayan spekülasyon şurada para kazanıyor. Bundan sonra satış yapması gerekiyor. Satış yapmak için de yukarıya çekip vermesi gerekiyor. Çekip vermesi gerekiyor. Dolayısıyla teknik olarak çok cazip yerlere gelmedikçe ben pek alınası bir kağıt gibi görmedim bunu. Şurayı şöyle yapalım. Sanki şurada bir zikzaklı dönem vardı. Orayı yukarı açtı. Fakat bu yukarı açtığı halde burayı ilave talep gelmiş değil arkadaşlar. Kararsız gidip gitmeme konusunda eğer tekrar bu kanalın içerisine dönecek olursa takip etmek gerekiyor. Buradan kanalın içerisine döner fakat kanalda kalmayı başaramaz. Tekrar yukarıya doğru zorlarlarsa burada daha sağlam bir alım sinyali olabilir. Bunu dolar bazında konuşuyorum. Belki o zaman gidebilir. Şimdilik kararsız. Şimdilik kanala geri dönme riski var. Hatta kanalda kalma riski de var. Belki diyorum buradan yukarıya tekrar dönerse o zaman daha sağlam bir al sinyali gelebilir dolar bazında. Fakat hedeflerimiz de fazla yukarıda değil arkadaşlar. Temel olarak çok kötü de değil aslında ama daha etkin olabilirdi. Geçtiğimiz sene olamamış. Büyüme oranı yüksek değil. Öz kaynaklara göre yüksek kar elde edemiyor. Teknik olarak da bir takım sıkıntılara maruz. Evet değerli arkadaşlar, iş yatırımı da bir değerli takipçimin ricası üzerine burada yorumluyorum. Şu anda ne gördüysem onları söylüyorum. Lütfen sizler kendi değerlendirmelerinizi de yapıp daha detaylı araştırmalarla daha doğru sonuçlara varabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Trade işlemlerinizde sizlere kolay gelsin. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.